Biz Kur'an'ı okumadan Rabbimizin zatında, sıfatlarında tek olan, el-vahid olan, fiillerinde tek olan Rabbimizi nasıl tanıyacağız? Nasıl amellerde bulunacağız? Abi Kur'an. Ve Kur'an'dan yüz çevirenler kıyamet günü Rabbimiz onları kör olarak haşrediyor. Subhanallah. Peki neden kör olarak haşrediyor? O dünya hayatına meylediyor. Nefsini ilah ediniyor. Dünyanın arzu ve havasına, süsüne kanıyor. Allah'ın ayetlerini bir kenara bırakmış. Kendi nefsinin arzu havasına peşine düşmüş. Ayetten habersiz yaşıyor. Allah'ın ayetinden, zikrinden yüz çevirmiş. Bu yüzden de Rabbimiz Kur'an'da zaten haber ediyor. Sen nasıl benim ayetlerimi unuttun? Bugün sen de unutulanlardansın. Sen de kendi haline terk edilenlerdensin. Şimdi kıyamet günü Allah'tan başka bizim dostumuz yok. Zaten Allah Kur'an'da bunu bize haber etmiş. Diyor ki müminler yalnız Allah'a güvenip dayansın. Allah'tan başka dost edinenlerin yuvası örümceğin yuvası gibidir. Ama Rabbimiz bize nasıl bir misal veriyor? Kim bilirdi en çürük yuva, en değersiz yuva mesela örümceğin yuvası olduğunu? Biz bilmiyorduk değil. Ama Rabbimiz ilmiyle, el-latif olan Rabbimiz merhametiyle, ihsanı ve lütfuyla bütün varlıklara nüfus etmiş. Yani bunu bilendir. El-alim olan Rabbimiz her şeyi en iyi bilendir. Peki bugün insanlar gerçekten hakkıyla Rabbimize itaat ediyor mu? İbadet ediyor mu? Yani şimdi bugün baktığın zaman sosyal medyada bir, televizyonlarda iki, dizilerde üç, haberlerde dört. Öyle bir baskı uygulanmış bu insanlara. Gündem, yani şeytan daha doğrusu bunları sürekli boş kuruntularla oyalıyor. Ekonomiyle. Abi fitne fesadın çıkmasının sebebi nedir amca, babana rahmet? Vallahi sen bugün çocukların arasında adaletli hükmetmediğin zaman çocukların senden kaçacak. Bugünkü ülkede hak ile hükmediliyor mu? Hak ile hükmedilmiş olsaydı Rabbimiz Kur'an'da bize diyor siz tek bir ümmetsiniz. Hak ile hükmedilmediği takdirde görüyorsun ölümleri, olayları. Ya iki kardeş arsa yüzünden kavga ediyorlar ya. Hak ile hükmedilse kavga edilir mi? Edilmez. Ama bugün insanlar yüz çevirmiş. Ve vallahi ben buradan söylüyorum. Allah'ın ayetlerini etkisiz, geçersiz kılmaya çalışanlar yok mu? Vallahi bunlar cehennemin ehlidir. Hadi bakalım o kıyamet günü onların sahte ilahları onları kurtarabilecek mi? Biz Rabbimizi yüceltmek ile emrolunmuşuz kardeş. Önce bunu bileceğiz. Önce dünyadaki gayeni bileceksin. Biz demiyor muyuz amca? Babana rahmet. Hayatımız, ölümümüz, yaşamımız, kurbanımız, orucumuz, hacımız alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ve biz hanif olarak yüzümüzü alemlerin Rabbi olan Allah'a döndürdük. Ve biz müşriklerden değiliz. Doğru mu amca? Peki biz yerine getiriyor muyuz? Değil. Şimdi müşrik kimdir amca? Allah'a şirk koşanlar. Allah'a şirk koşuyor ama farkında değil şirk koştuğunu. Peki neden? Kur'an'ı umursamadığından dolayı. Kur'an'ı hakkıyla ya bir saat nedir ya? Bir saat de yarım saat. Nedir yarım saat? Bir sayfa oku. Bir tane ayet oku nedir? Yani bu ömür sermayesinde ben bütün insanlığa sesleniyorum. Biz bu dünyada Allah'ı razı edebiliriz. Biz imtihan gereği bu dünyada Allah'ı razı edebiliriz. Velev ki Rabbim bizim nefesimizi kestiği zaman vallahi sen öbür ahiret yurdunda Allah'ı razı edecek bir amelde bulunamazsın. Çünkü Allah bunu Kur'an'da bize haber etmiş. O inananlar, Allah yolunda salih amellerde bulunanlar, çünkü mükafatı var. Rabbimiz bunu bize müjdelemiş. Gökte ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığı El-Gani, her şeyin kendisine muhtaç olduğudur. Bütün varlıklar tarafından övülen değil mi amca? Daima övülen değil mi? El-Hamid olan Allah'ın ta kendisi değil mi? Bugün insanlar yüz çevirmiş kardeşim. Bugün insanlar hakkıyla Rabbimizin şanına yakışır bir şekilde Allah'a kulluk etmiyor. Dünya malını dedim yani, dünya malını ilah edinmiş. Peki nasıl ilah edinmiş? Allah'ın hükümlerini bırakmış, bir fakiri sevindirmiyor, İnfakta bulunmuyor. Öyle mi değil mi amca? Güzel söz söylemiyor. Ticaretine yalan karıştırmış. Diyor ben Müslümanım. Abi böyle bir şey yok. Çok şey anlatılacak, çok şey var. Özellikle bu TV programlarında gündemde bu kızlarımız için, bu gençlerimiz için ben insan, bütün gençlere. Şimdi ben yaşlıları geçtim. Ben yaşlıları anlatıyorum, anlamıyorlar bazıları. Ama gençlerde benim şeyim var. Böyle ümidim var onlarda. Çünkü kalpleri evirip çeviren alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Rabbim kalbimizi dinin üzere sabit kılsın. Ne demek istediğimi anladın abi? Bu duayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmış. Rabbimize sığınmış. Allahümme ente selamu ve minke selamu. Değil mi misal diyor. Ne diyor orada? Allah'ım sen selamsın, selamet verensin. Dünya ve ahiret selameti ancak senin yardımınla olur. Rabbimiz sen mukaddessin, yücesin. Ey celal ve ikram sahibi yüce Rabbimiz. Doğru mu kardeşim? Doğru. Şimdi bir peygamber, Allah'ın elçisi, alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınıyor bu konuda. Biz nasıl sığınmayalım? Biz bu fitne fesatlardan nasıl Rabbimize sığınmayacağız?